Rulette kaybedince rezalet çıkardı.
Mahvoldum, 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 mahvoldum.
Ayağa kalk.
Her şeyimi kaybettim, her şeyimi.
Kim dedi sana oyna diye?
Şeytana uydum, çalıştım, şirketin parasını kullandım. Yarın teftiş var, foyan meydana çıkacak. Polise teslim edecekler beni. Hapse girersem çoluğum çocuğum sefil perişan olacak. Rezil oldum, mahvoldum.
Ne kadar kaybettin?
Tam 30.000 lira.
Al paranı. Al dedim sana. Şimdi defol git buradan. Bir daha seni buralarda görürsem ayaklarını kırarım.
Sağ ol abi. Fırtına Kemal'i ben gaddar bilirdim. İnsan adammışsın halbuki. Allah razı olsun senden. Bu iyiliğini hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.